Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Ee, bir soru vardı. Taşlarda suyu nasıl buluruz diye. Şimdi daha önce anlatmıştım ama e, sanırım tam olarak detaylara girmediğim için arkadaşlar da kendilerince haklılar. Ee, taşta, taşların altında su. Öncelikle arkadaşlar e, büyük mağara tarzı olan taşların altından bahsetmiyorum. Onlarda da tabii ki var ama şöyle bir şey var. Ee, mesela atıyorum şu karşımdaki taşlar. Bunların altında su olup olmadığını şöyle anlarsınız arkadaşlar. Yaklaşık olarak maksimum iki yüz metre aşağısına baktığınız zaman orada söğüt ağaçları var. Bu, bu taşın altından çıkıyor demektir. Yani iki yüz metre, iki yüz elli metre ortalama alana baktığınız zaman, aşağıya doğru baktığınız zaman ağaçlar vardır. Meyve ağaçları ve söğüt ağaçları. Hani her yerde meyve ağacı olmuyor ama muhakkak söğüt ağaçları vardır arkadaşlar. iki yüz iki yüz elli metre gibi mesafede. Maksimumu söylüyorum. Yani tam dibinde de çıkabiliyor bu. Daha uzak mesafelerde de ama iki yüz iki yüz elli metreyi geçmez. Bu bir akarsudur. Taşların altından kendine yol bulmuştur. Aleykümselam abicim. Taşların altından kendine yol bulmuştur. Ve ağacı besler. Peki neden söğüt ağacı? Çünkü söğüt ağaçları en fazla suyu seven ve suyu çeken ağaçlardır arkadaşlar. Bunu oradan anlayabilirsiniz. İkinci bir olay, az önce gösterdiğim kayaların yine aynı şekilde ama bu sefer mesafesi daha azdır. elli metre, maksimum yüz metre çevrede, bunu yazın öğrenebilirsiniz. Kışın çünkü ya da ilkbaharda her taraf aynıdır arkadaşlar. Yazın işte Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında otlar kurumaya başladığı zaman e, her taraf sarardığı halde oralar hep yeşildir. Orada da yine su vardır. Otların olduğu yerde su maksimum elli altmış santim aşağıda bulabilirsiniz. Söğütlerde bu mesafe biraz daha uzuyor. Şans, şansınız yoksa eğer bir, bir, bir buçuk metreye, maksimum iki metreye kadar çıkar. Yoksa yine o da söğütlerin orada da otuz kırk santimde e, suyu bulabilirsiniz. Başka nerelerde su var arkadaşlar? Başka meyve ağaçlarını az önce bahsetmiştim size. Meyve ağaçlarına yakındır su. Yani söğüt ağaçları gibi yüz elli iki yüz metre uzakta değil. Meyve ağaçlarında on beş yirmi metrede bir akarsular vardır. Su, şeyin altından, toprağın altından giden onları bulabilirsiniz. Daha çok e, düz alanda suyu bulmanız en azından otları takip edemiyorsanız zordur. Fakat böyle dağlık alanların uç noktalarında, bitiş noktalarında ya da ortalarında muhakkak yine aynı şekilde su bulabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir şekilde e, sıkıntı olmaz arkadaşlar. Çünkü bu şu ana kadar hiç şaşmamıştır. Her yerde de vardır. Şimdi şurası e, şurayı size göstereceğim fakat e, Evet. Burası bir mağaranın girişi. Telefonda ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben sizin gibi böyle teknolojik telefonlar kullanmıyorum. Eski telefonlar. Ee, mağaranın girişi şu anda kapandı. Burayı daha önce askerler kullanmışlardı terör zamanında. O yüzden de kapatmışlardı orayı. Burayı da yine aynı şekilde yarın öbür gün herhangi bir kaos ortamında falan çok rahat bir şekilde açıp kullanabilirsiniz. Bu ve benzeri şeyler. Ee, bu da nedir? Ne zamandan beri kullanılmıyor arkadaşlar burası? Hatırlayanınız varsa eğer Efes Pilsen'in bira, ufak bira kutuları. Yani e, nereden baksanız bir on beş yirmi senedir burası hiç hiçbir şekilde kullanılmıyor. Şurada yine tahrip olmuş bir su, su şişesi var arkadaşlar. Kullanılmış piller var burada. Yani çok eski bir mağaradır. Ben burayı çok çok eskiden çocukluğumdan biliyorum. Buradan da devam ediyor. Fakat burayı kapattıkları için e, yaklaşık olarak üç dört saat içerisinde arkaya doğru çünkü devam ettiğini biliyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Burayı da mesela sığınak olarak kullanabilirsiniz. Bunun gibi birçok yer vardır. Hani mağaranın girişi çok dardır. Ben burada saklanabilir miyim diye düşünebilirsiniz. Kesinlikle o sizi yanıltmasın. Çünkü dar girişlerden sonra bile çok geniş alanlara çıkabilir. Özellikle kayalık olan zeminlerde e, dar girişli bir yer bulduğunuz zaman kazın arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çok da rahat kazarsınız. İçerisinden büyük kayalar çıkmayacaktır. Küçük küçük taşlar çıkacaktır. Onlar da yine saklanmanız için birebir bir alan oluşturur size. Ee, sadece su olayını söyleyecektim ama <laughs> mağaraya da girdik arkadaşlar hazır. Peki mağaralarda benim şu anda bu bulunduğum ortam çok geniş. Yani e, girişi çok geniş. Nasıl yapacağım bunu? Bunu şöyle yapabilirsiniz. Şöyle e, ağaçlar var, ufak ağaçlar. Bunları bir yerlerden söküp burayı sanki ağaçlık bir alanmış gibi, mağara değilmiş de e, taşın içinden çıkmış bir alan olarak gösterebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bunu böyle gizleyebilirsiniz. Zaten böyle alanlarda, bu tarz mağaralarda eğer bölgesel olarak doğu bölgesindeyseniz özellikle şöyle meyveler de olacaktır. Nedir bu meyve? İncir. En basiti. Şurada geçen seneden kalma birkaç tane var. Bunlar da yine burada istediğiniz gibi size şey sağlayacaktır arkadaşlar. Gıda sağlayacaktır. Burada yosunlar var. Bu yosunların olduğu bölgeler. Yine kazarsanız burada da size su çıkacaktır. Şu zeminler ıslak olur her zaman. Gördüğünüz gibi. Burayı kazdığınız zaman arkadaşlar yağmurdan dolayı biriken suyu da buradan kendinize içme suyu olarak güzelce arıttıktan sonra kullanabilirsiniz. Bu mağaraların güzel tarafı da eğer üstü açıksa yine her yerde buralarda dahil olmak üzere burada da birikmiş sular var. Bunları da içme suyu olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi Ramazanlar ve iyi günler diliyorum arkadaşlar.